Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Muğla'nın Ula ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta bir açıklanırken depremin ise yerin yedi buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Muğla, Ula, Akyaka'ya iki kilometre, Akçapınar'a dört kilometre, Gökçe'ye dört buçuk kilometre, Gökova'ya beş kilometre, Koyucak'a beş buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Muğla'ya, Ula'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Depremle alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da yapılan açıklamalarda dile getirilmiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.